Rekürans bağıntıları örnek soru 9. Bu videomuzda rekürans bağıntıları konusuna bir örnek sorunun çözümünü gerçekleştireceğiz. Sorumuza bakalım. Xn artı 2 eksi 8 çarpı xn artı 1 artı 16 xn eşittir 6n, x0 eşittir 2 ve x1 eşittir eksi 1 biçiminde verilen rekürans bağıntısını çözünüz. Rekürans bağıntısına baktığımızda ikinci derece bir rekürans bağıntısı xn, xn artı 1, xn artı 2 var. Burası bize onu gösteriyor. Karşısı 6n, karşısı polinom olan homojen olmayan bir rekürans bağıntısı ve sabit katsayılı. Ve bir de bize başlangıç değerleri verilmiş. Bu da homojen çözümde çıkan C1, C2 değerlerini bulmamız için. Şimdi birinci adım, rekürans bağıntısının genel çözümünün homojenli özel çözümün toplamına eşit olduğunu söyleyeceğiz. Öncelikle homojen çözüm için başlayacağız. Xn h diyelim. Bunu yaparken karşı tarafı 0 kabul ediyoruz. Yani xn artı 2 eksi 8 xn artı 1 artı 16 xn eşittir 0 şeklinde bir rekürans bağıntısının çözümünü gerçekleştiriyoruz. Bunun yerine 1, bunun yerine r, bunun yerine r kare diyoruz. R kare eksi 8r artı bunun katsayısı 16, 16 eşittir 0. Bu r r, burası eksi 4 eksi 4 diye ayrılır. R eksi 4 çarpı r eksi 4 diye çarpanlarına ayrıldı. R1 4 geldi. R2'miz de 4 geldi. İki karakteristik kökümüz de birbirine eşit. Bu durumda homojen çözüm C1 çarpı 4 üzeri n artı C2 çarpı kökler birbirini tekrarladığı zaman tekrar 4 üzeri n yazıyoruz ama ikincisine bir n çarpanı ekliyoruz. Bunu unutmamamız lazım. İki karakteristik denklem kökümüz aynı çıkarsa ikinciyi yazarken ona bir n çarpanı ekleyeceğiz. Homojen çözümümüzü bu şekilde halletmiş olduk. Şimdi geliyoruz üçüncü adım. Karşıda polinom var. Karşıdaki polinom birinci derece. O zaman özel çözümümüzü birinci derece genel polinom ifadesi olarak tahmin ediyoruz. An artı B. Buna herhangi bir n çarpanı gelecek mi? Buradaki R'lere baktığımızda karakteristik denklem köklerine, bunlarda bir kökü yok. Yani bir yok bunların içinde. Bir olsaydı buna bir n çarpanı ekleneceğini daha önceki videomuzda konuşmuştuk.
Bunu yapmaya da bilirsiniz. Buraya hiç bakmayarak. Buradan devam edersiniz çözüme. Buradaki n'li kısımları işlem yaptığınızda birbirini götürür. Oradan çözümsüzlük durumu gelir. O zaman anlarsınız ki özel çözüme bir n çarpanı eklemek gerekiyor. Veya bir diğer özel çözüme n çarpanı eklenip eklenmeyeceğinin belirleyen noktası buradaki xn ifadelerinin xn artı 2, xn artı 1, xn bunların katsayılarının toplamı birbirini sıfırlarsa buraya bir n çarpanının eklenmesi gerekir. Birçok yol söyledim burada. Şimdi burada R'lerde bir kökü görmediğim için, bir değeri görmediğim için bu özel tahmin çözümüyle yoluma devam ediyorum. Yine sorun çıkabilir mi 1 olmamasına rağmen? Çıkabilir. N'li kısımlar birbirini yok edebilir bir şekilde. Şimdi xn artı 1'i buluyoruz buradaki. Sonra xn artı 2'yi bulacağız. Yerlerine koyup a ve b katsayılarımızı bulacağız. N artı 1 koyarsak n yerine an artı a artı b olur. Xn artı 2 n yerine n artı 2 yazarsak an artı 2a n artı 2 yazıp a'yı dağıtıyoruz ona artı b. Şimdi bunları götürüp buradaki rekürans bağıntısını da yerine koyuyoruz. Bunun yerine bunu an artı 2a artı b. Bunu koyuyoruz. Eksi 8 ile çarpacağız bunu. Eksi 8an eksi 8a eksi 8b 16 ile de bunu çarpacağız. Artı 16an artı 16b eşittir 6n. Buna n çarpanı gelip gelmeyeceğini bu işlemlere başlayıp bunların hepsini bulup yerine koyduktan sonra da karar verebilirsiniz. Buradaki şimdi n'li kısımlara bakıyoruz. Bunlar eğer ki birbirini hepsi yok ederse karşılıklı bu eşitliği sağlayabilmek mümkün olmayacağından, çünkü burada n'li bir şey var. O zaman buna getirip bir n çarpanı konulması gerektiğini anlayacağız. Yine o durumla deneyeceğiz. Yine birbirini götürürse karşılıklı, o zaman buna bir n kare çarpanı konulması gerektiğine karar verip ilerleyeceğiz. Tabii bunun yerine burada R'lerde 1 çıktı mı ona bakmak çok daha sağlıklı. Burada tabii ki birbirini götürmüyor. Net olarak gözüküyor. 17AN olur. Bunu çıkartırsak 9AN kalıyor burada. Şurayı bir sadeleştirelim de ondan sonra karşılıklı eşitleriz. 2A eksi 8A eksi 6A kaldı. B eksi 8B 7, eksi 7B artı 9B. 6N. Burada bu n'li kısım buradaki n'li kısmı vermesi lazım. 9A'nın 6 olması gerekir. Buradan A eşittir 6 bölü 9, onu da sadeleştirirsek 2 bölü 3.
Yandaki sabitlere geldiğimizde eksi 6 artı 9b'nin burada sabit olmadığı için 0 vermesi gerekir. 2 bölü 3'ü buraya koyarsak eksi 12 bölü 3 eder. Eksi 12 bölü 3 eksi 4'tür. Karşıya atarsak 9b eşittir 4 olur. B de buradan 4 bölü 9. Ve bizim özel çözümümüz 2 bölü 3n artı 4 bölü 9 olarak bulunmuş oldu. Şimdi bu ikisini birleştirerek genel çözümümüze ulaşıyoruz. Fakat soru bitmiyor. Başlangıç koşullarımız genel çözümü yazdıktan sonra devreye girecek. Xn eşittir C1 çarpı 4 üzeri n artı C2 çarpı 4 üzeri n çarpı n artı 2 bölü 3 n artı 4 bölü 9. Şunları şuraya bir alalım. X0 eşittir 2, x1 eşittir eksi 1. Şimdi 0 koyduğumuzda sonucun 2 çıkması gerekiyor burada n yerine. 0 koyacak olursak n yerine 0 koyarsak 4 üzeri 0 1 eder. C1 geldi buradan. N yerine 0 koyarsak burada 0 çıkacağı için burası gider. Artı 0. N yerine 0 koyunca burası da gider. 0. Artı 4 bölü 9. Bize 2'yi vermesi lazım. 18 bölü 9'dur. Bu tarafa atarsak C1 eşittir 14 bölü 9 olarak çıkar. Şimdi gelelim burada. 1 koyunca eksi 1 çıkacak. Buraya 1 koyarsak 4 üzeri 1 4 eder. 4C1. Buraya 1 koyarsak 1 1 koyduk. 4C2 orası da. Buraya 1 koyarsak 2 bölü 3 artı 4 bölü 9 eşittir. Eksi 1 verecek. Buradaki C1'in de 14 bölü 9 olduğunu yazarsak yerine burası 56 bölü 9 artı 4C2. Burada 3 ile genişletelim. 6 bölü 9 olur. 10 bölü 9 eşittir eksi 1. 4C2 karşıya atarsak hepsini 66 bölü 9 olur. Karşıya atarız. Eksi 66 bölü 9 olur. Bu da eksi 9 bölü 9. Eksi 75 bölü 9. Bunlar 3 ile sadeleşir.
4c2 diyelim. Eksi 25 bölü 3. 4'ü de bölü olarak gönderirsek eksi 25 bölü 12 C2'miz olur. Ve C1 C2'yi de bulduktan sonra işte rekürans bağıntısının tam olarak çözümünü bulmuş oluyoruz. Xn eşittir 14 bölü 9 çarpı 4 üzeri n. Buraya koyarsak eksi 25 bölü 12 çarpı 4 üzeri n çarpı n artı 2 bölü 3n artı 4 bölü 9. Herhangi bir işlem hatası yapmadıysak cevabımız budur. İşlem hatası yaptıysak da doğrusunu siz yapın işte. Bu şekilde bu sorumuzu burada noktalıyoruz.